Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Wow!
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
What?
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık.
Iy.
Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
Oy, bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçilmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar, zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie. Jane, sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane, sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman üç D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama ben de başarırım. Nasıl da güzel oldu. üç D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, üç D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Hmm. Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Şimdi güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardımı için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Lapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Şimdi onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun. Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
<gasps> Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi.
Burası çok sıkıcı. Zaten çok açım. Yemek yeme zamanı. Bu güzel cipsleri yanımda boşuna getirmedim. Geriye kalan tek şey onu açmak. Hey, kendinize ne izin veriyorsunuz? Bunu kim yaptı? Neden bana bakıyorsunuz? O yaptı.
Ben mi? Hiç de bile Jane. Hayır, bu doğru değil. Ben cips sevmiyorum bile. Yalancılar. Yalanlarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Ha, kendin al. Al sana.
Hak ettiğin de bu.
Ne yapıyorsunuz siz? Bu bir resim dersi. Pekala, bu son damlaydı. Sanatsal mücadeleye hoş geldiniz. Neredeyiz biz? Burada neler oluyor? Süper meydan okumadasınız. Sizde bir ödül sunulacak. Bundan sonra onu çizmeniz gerekecek. Kimin çizimini daha çok seversem ödülü o alacak. Bugünkü turda bu büyük karpuz sizi bekliyor. Vay canına, gerçekten kocaman. Ama hepsi bu kadar değil. Karpuz bulabildiğim en lezzetli gazozlarla doldurulacak.
Daha da havalı.
Özel bir musluk ile gazozu içebilirsiniz.
Vay canına, ne kadar havalı.
Zamanınız çoktan başladı. Acele etmelisiniz.
Kazanmam gerekiyor. Bak, karpuzu nasıl yiyeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum.
Oh no! Evet, Polly kafayı yemiş. Karpuzu kağıtla karıştırdı. Polly uyan, sanat eserini yiyorsun.
Ya sadece çok açtım.
Neden herkesin bu kadar çok rengi var ama bende yok? Yeşil boya nerede? Ne yapacağım?
Okay.
No, sanırım kendime biraz boya çalmanın Jane için bir sakıncası olmaz.
Jane için bir sakıncası olur. Ellerini boyandan çek.
Aç gözlü, arkadaşlarınla paylaşmalısın.
Ben istemiyorum. Vay canına, böyle bir gösteriye karpuz da gerekli değil.
Al sana, al bakalım. Kaybettin. Bu yeşil boyanın artık benim olduğu anlamına geliyor. Üzgünüm ama onu bir adil dövüşte kazandım. Şimdi yeşil boyayı kullanacağım. Ve daire çizeceğim.
Şimdi ne yapmalıyım? Tabii ya, diğer renkleri karıştırabilirsiniz. O zaman kesinlikle doğru renge sahip olacağım. Ben bir dahiyim. Bu dahice çözümü nasıl buldum ya?
Sizi üzmek istemem ama çocuklar zaman doldu. Çizimleri gösterin. Kolye bir kağıt parçası da ne? Hayır, bu korkunç. Andy, sen de bebek gibi resim yapıyorsun. Oldukça korkutucu. Ama Jane'in işi muhteşem. Bu turda kazanan kişi o olursa kimse buna karşı çıkmaz bence. Jane, bunu hak ediyorsun.
Yaşasın. Bayağı çabaladım. Çok susadım. Sanırım bu karpuzu çabucak boşaltacağım. Ne kadar lezzetli. Durmak istemiyorum.
Okay.
Of, uzun zamandır bu kadar gazoz içmemiştim. Ay, kendimi biraz kötü hissediyorum.
Oh no!
<laughs> Jane kusacak şimdi.
Come on!
Bu sefer çocuklar sizi aynı harika bir ödül bekliyor. Büyük bir Oreo kurabiyesi. Kurallar hala aynı. Ve işi yapmak için bir dakikanız var ve zaten başladı.
Düz bir daire çizmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Peki bana ne yardımcı olabilir? Tabii ya, ben ve kızım. Bu yüzden saç tokam var. Dahice. Müthiş. Çok az iş kaldı. Baksanıza mükemmel bir daire oldu.
Bir daire nasıl çizilir? Jane, bunu nasıl başardın? Sen cadı mısın?
Hayır, sadece biraz zeka ve beyin gerekiyor. Görünüşe göre senin sahip olmadığın şeyler.
Ne kadar komik. Aslında benim de fikrim var. Ama onun yardımıyla bir daire çizmeyeceğim. Ancak gereksiz bir rakibi ortadan kaldıracağım.
Ne yaptın sen? Şimdi kesinlikle yarışmayı kazanamayacağım.
İstediğim de tam olarak buydu.
Evet, siz tartışırken ödülü yiyebilirim.
What?
Bana nasıl bir işaretleyici verdiniz ya? Çoktan bitti bile. Neyse, sorun değil. Kızların çantasında her zaman en zor durumda bile yardımcı olabilecek bir şey var. Pembe rengi çok seviyorum.
Okay.
Hem resim müthiş hem de dudaklarımı da sürebilirim.
Ayrıca Oreo'yu kazanmak için başkasının resmini de çalabilirsin. Çocuklar, zaman doldu. Başyapıtlarınızı sergilemenin zamanı geldi. Jane, senden daha fazlasını bekliyordum. Bu bir başarısızlık. Polly, sen daire çizmeyi bilmiyorsun.
Ne? Hayır, tuzağa düşürüldüm. Andy o yaptı.
Öyle değil, yalan söylüyor.
Bu arada Andy, aferin sana. Senin çizimini en çok sevdim. Oreo senin. Sonunda yeteneklerim fark edildi. Ayrıca başka güzel haberim de var. Kurabiyenin içine daldırabileceğin bir süt alacaksın. Kahretsin, ne yaptım ben? Şimdi bunu nasıl yiyeceğim?
Oh no!
Tabii ya, sütü içmeniz gerekiyor. O zaman Oreo'ya engel olmayacak. Gerçi şimdi Oreo zaten birileri onu yemiş ve tükürmüş gibi görünüyor. Bu sefer çok sıra dışı renklerle boyayacaksınız. Ama iyi bir çizim için en az sıra dışı bir ödül alacaksınız. Bir sürü altın.
Okay.
Vay canına, bu gerçek bir hazine.
Oh, really?
Kazanmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Size güveniyorum. Zaman başladı.
Eğer bu kadar altın alırsam kesinlikle istediğimi yapabilirim. Harika.
Polly her zamanki gibi zamanlarını hayallerle geçiriyor. Keşke benim yaptığım gibi resim yapsaydı.
Oh no!
Kahretsin, bu boyalarla boyamak çok yavaş. Daha fazlasını sıkmam gerekiyor. Aa, onu almalıyım. Para benim olacak.
Boyalar gerçekten çok da rahat değil. Ama neden deliriyorsun? Bu aptal şişeyi nasıl açabilirim ya? Bu gibi durumlarda makas her zaman yardımcı olabilir. Şimdi harika bir resim yapabilirim.
Aa, burnum çok kaşınıyor.
Come on!
Pekala, hazır mısınız? Orada ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Görünüşe göre Polly hala ödülün altın olduğuna inanmıyor.
Hey.
Ay hayır Andy, bu ne ya? Sadece bir leke. Jane, ama sen zekisin. Çok güzel ve parlak. Görünüşe göre altını sen alıyorsun.
Yaşasın. Çabalarımız boşuna gitmedi.
Ha, görünüşe göre altın ilk bakışta göründüğünden daha ağırmış.
Çok acıtıyor. Ama acısı bile çok güzel.
Mavi renkte yepyeni bir iPhone istiyor musunuz? O zaman onu çizmelisiniz. Bazılarınızdan biri çok şanslı olacak. Zamanınız başladı.
Come on!
Belki yeni bir iPhone'dan vazgeçmem. Bu ne? Bu hiç adil değil. Neden kalemlerim sürekli kırılıyor? Of, bu da kırıldı. Yenisini alacağım. Bu da mı kırıldı? Olamaz. Bu bir şaka mı?
What?
Jane, neden bağırıyorsun?
Çünkü kalem olmadan kazanamam.
Ne yapıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Başka ne yapmalıyım? Sadece bir kalemim kaldı. Ve o da gri.
Come on! Oh no!
Senin için çok üzüldüm ama yine de iPhone'u ben alacağım. Kahretsin. Annem söylediği gibi ben neden sanat okuluna gitmedim? Şimdi düz bir çizgi bile çizemiyorum. Aptal çizim.
Yanmış kokusu nereden geliyor?
Sanırım bu benim çizimimden geliyor. Herkes kendini kurtarsın.
Neden bağırıyorsun? Her zaman bir yangın söndürücüm var. Hepsi bu kadar. Teşekkür edin bana.
Teşekkürler. Şimdi buluta benziyorum.
Evet, gerçekten benziyorsun. Geriye kalan tek şey çizimimi bitirmek. Sanırım başaracağım.
Çocuklar resimleri kaldırın. Seçim zamanı. Jane, daha iyi şeyler de yapmış olduğun vardı.
Oh man!
Önce resminde ne olduğunu biliyor musun? Bu niye delik ya? Ama Polly beni sevindirdi. Resmin gerçekten de hiç de fena değil. Ödülü alabilirsin.
Sonunda ben de kazandım. Şimdi en havalı fotoğrafları çekebilir ve havalı videoları da çekebilirim. Çocuklar peynir söyleyin. Hatıra olarak birkaç güzel fotoğraf çekelim.
İşte bu. Gerçekten bir bulut gibi görünüyorum.
Cool!